Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün beraber ne yapıyoruz? Kendi evimizi temizliyoruz. Şimdi ne yapacağız? Sizi bir yere koyup burayı makineye atacağım. Buraya makineye attıktan sonra kendi odamı makineye atacağım. Sonra annemin odasını, sonra salonu, sonra mutfağı, bulaşıkları falan yıkayacağım. Orayı da makineye attım. Her şey tamam. Şimdi öncelikle burayı makineye atıyoruz. Aşağıya bilmirəm sevgili canım. Tamam, burası zaten temiz. Zaten temizdi. Şimdi burayı bitirdik. Şimdi gidiyoruz. Nereye? Bizim odaya. Bizim odaya da makineye atalım. İlk önce makineye götüreyim. Sonra gelip sizi götüreceğim canlar. Ya Allah. Geldim canlar. Aa, unuttum ben bu arada. Kanala abone olmayı unutmuyoruz. Ve beğenip sizce temiz yaptım mı, temiz yapmadım diye yorumlara yazıyorsunuz. Unutmayın sakın. Bu arada siz benden hangi içerikleri istediğinizi yorumlara yazın. Ben o içerikleri sizin için yapacağım. Sizi seviyorum. Öncelikle şunu şöyle buraya koyacağım ki beni güzelce görün. Ah! Açıyorum makineyi. Son 2, 3, 4. Kalbimi ama ne verdim. Ah, sensiz yaşam. Sana sen verdin.
Ama siz oradan beni görmüyorsunuz. Neden söylemiyorsunuz ya? Siz şöyle koysam belki görürsünüz. Tamam. Burası da yeter ya. Allah düşüyorum galiba. Galiba ama belki düşmeyebilirdim. Şimdi bunları katlayıp yerine götürüyorum. Bunları biz balkona asmıştık. Balkondan buraya getirdim çünkü dedim şimdi katlayamam. Kamerayı açtıktan sonra katlarım dedim. O yüzden arkadaşlar hadi lütfen benim için tıklayın. Yani abone olup beğenmeyi unutmayalım lütfen. Beni kırmayın. Oy çok yoruldum ya. Bak sizin için hem de yoruldum. Şimdi beraber bunları götürüp bırakalım. Sonra gelelim. Salon makineye atalım. Bu iş burada bitsin kardeşim. Ben çok yoruldum. Bitmeyecek pardon. Çok özür dilerim. Daha bulaşıkları yıkayacağım. Var ki ne var. Var. Ben iş yapmayı seviyorum. Mesela her gün oraları falan makineye atıyorum. Ama böyle çok fazla da yapamıyorum. Çok fazla yaparsam çok yoruluyorum. İşte. Şimdi sizi nereye yerleştireceğimi düşünüyorum. Şöyle sizi buraya yerleştirsem beni güzelce görür müsünüz acaba? Şöyle. Tamam. Beni görüyorsunuz değil mi? Sizi çok seviyorum. Hemen buraya ya makineyi getirip geliyorum makineyi. Aha 5 dakikadır iş yapıyoruz. Halbuki televizyon odasını 2 dakikada yaptım. Bizim odayı 3 dakikada yaptım. Buraya da 2 dakikada yaparım. 2 değil 3 olsun. Mutfağı da 4 dakikada falan yaparım. Mutfak zor, bulaşık falan da var ya. Başlatıyorum, başlat.
Kanala abone oldunuz mu? Olanlardan çok teşekkür ediyorum. Sizi seviyorum. Olmayanlara da lütfen hemen abone olup beğenmelerini istiyorum. Ben çok yoruldum ya. Şimdi diyeceksiniz ki ne yaptın ki yoruldun? Ya bilmiyorum, ben çok çabuk yoruluyorum. Tamam, siz orayı görün. Çünkü oraya gideceğim. Şimdi birazdan. İlk önce şunu böyle ters çevirmem lazım ki. Şurayı da yapayım. Allah yamuldu bunlar. Bu bana lazım. Bu ne olduğunu size söyleyeyim. Şu küpelerin şeyi var ya. Gördüğünüz gibi. Buna, ay telefona değdi ya. Mesaj geldi. Of, hiç uğraşamam. Neyse. Hadi makineye devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4. Ay. Sizi oradan almaya geldim aşkolarım. Sizi başka bir yere koyacağım. Oradan beni hiç güzel görmüyorsunuz diye düşünüyorum. Allah. Ay. Tamam. Of, çok sıcak ya. 5, 6, 7, 8. 3 dakikadır salonu yapıyorum arkadaşlar. Neyse, salonda bitti. Şimdi buradaki şeyleri alalım. Şöyle. Burayı da kapatalım.
Ay. Topu da hemen içeriye atayım, hiç şey olmasın. Dağınık görünmesin. Yeter. Tamam. Şurayı şöyle düzelteyim. Şurayı da makine atmam lazım. Ay. Şunu biraz çekelim. Tamam. Şimdi makinenin fişini çekip aşağıya getirmem lazım. Çünkü artık orada yetişmiyor. Şöyle aşağıya doğru getireceğim ki yetişsin. Tamam. Yanlarım karardım. Burası da yeter bence. Mutfak tek kaldı arkadaşlar. Şimdi mutfağa gidiyoruz. Sizi ilk önce bir yere sabitliyoruz. Siz böyle beni görebileceğiniz bir yer. Şöyle görüyorsunuz bence. Tamam. Ben makineyi getireyim. Burayı makineye atayım arkadaşlar. Buraya, evet. Burayı makineye atacağız. Sonra bulaşıkları yıkayacağız. Ve işimiz bitiyor. Bu kadar. Ben öncelikle burada birkaç tane şeyler var. Ay. Şimdi yerdeki cacımı kaldırıyoruz. Annem halıları yıkadığı için arkadaşlar biz halı sermiyoruz. Şimdilik ama sereceğiz bu arada. Şöyle. Sizi başka bir yere yerleştireceğim. Siz oradan beni hiç görmüyorsunuz. Bir dakika bunu silkeleyeyim. Allah. Tamam. Sizi nereye yerleştirsem diye düşünüyorum ve buldum bile galiba. Yani burada beni güzel görürseniz. Tamam. Çok güzel görüyorsunuz beni. Şimdi ben burayı makineye atayım.
Benim su içmem lazım. Aa, sular bitmiş. Azıcık geliyor. Allah'tan ki bulaşıklar da az. Oh, çok güzel. Siz de ister misiniz? İçin bakalım. Korktum. Şunları şöyle çöpe atayım. Kardeşimin tokasını oraya koyayım. Makineyi kapatıp yerine götürmem lazım. Aa, ayağım acıdı. Abim damat oluyor, sırada bana geliyor. Gel bana güzel kız, kalbimi kıran kız. Bunu da yapıp hemen geliyorum, beni bekleyin. Geleceğim ve bulaşıkları yıkadıktan sonra bitireceğiz. Geldim. Sizi seviyorum. Siz de beni sevin lütfen.
Lay lay lay. Gel bana güzel kız. Bu şarkı benim dilime dolandı. Hangi şarkı diye sorarsanız. Abim damat oluyor, sıra bana geliyor. Gel bana güzel kız. Ay. Şöyle burayı da yapalım. Evet. Burada bitti. Şurası kaldı. Videomuz kısa sürüyor arkadaşlar. Bilmiyorum neden. Bugün işimiz çabuk bitiyor galiba. Şimdi sizi bana göstermem lazım. Beni gör. Aa, ıslandı altı. Ama sizi nasıl koyabilirim ki? Şöyle koyacağım. Tamam. Şimdi buradaki bulaşıkları yıkayalım. İlk önce buradakileri kaldırmam lazım. Gel. Bardakları da yerleştireyim. Kırdım, kırdım. Tamam. Seviyorum ben seni, kalbimin tek sahibi. Sen yeter ki ol her yanım. Umarım güzel çıkmıştır. Yani güzel çıkmamışsa maalesef yayınlayamayacağız. Maalesef canlar. Bu arada kanala abone olmadınız. Görüyorum sizi. Küstüm size.
Gel bana güzel kız, kalbimi kıran kız. Gerçekten bu şarkı benim dilime çok kötü dolandı ya. Gel bana güzel kız, kalbimi kıran kız. Arkadaşlar az önce neden sessiz oldum? Çünkü aklıma bir anım geldi. Maalesef size onu anlatamıyorum. Kusura bakmayın. Gel bana güzel kız, kalbimi kıran kız. Bu da bitti. Çok şükür elhamdülillah. Tamam. Kalbimi çalan kız. Na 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 nay. Şimdi burası da bitti. Pencereyi kapatacağım. Çünkü hava esiyor ve ışık yapıyor. Şimdi sizle bir konuşma yapacağım ve burada bitireceğim. Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Lütfen bakın sizler için neler yapıyorum. Mesela burada otururken telefona bakarken birdenbire aklıma geldi.
Ve size YouTube videosu paylaşmak istedim. Ve düşündüm düşündüm ne yapabilirim diye. Sonra dedim ki en iyisi evimi toplayayım. Evim zaten temizdi ama o kadar da değil. Öyle. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.